Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır World Soccer Champs oynamıyorduk. Sizler de bayağıdır video bekliyordunuz. iki ay falan oldu bu kanala video atmıyorduk arkadaşlar ve kaldığımız yerden söz verdiğimiz gibi birkaç gün sonra başlayacağız demiştik ve World Soccer Champs'a devam ediyoruz. İstanbul Spor'laydık en son biliyorsunuz. UEFA Kupası'nı falan almıştık. Güzel transferlerimiz vardı ve şu an Şampiyonlar Ligi'nde, yanlış hatırlamıyorsam Şampiyonlar Ligi'ndeydi herhalde. E, Tottenham'la karşılaşacağız arkadaşlar. En son burada kalmışız. Böyle bir bakalım. E, bilmem ne falan filan. Tamam. Geri diyelim abi. Transfer ışığı yanıp duruyor. Etemi'ye teklif gelmiş. Etemi'yi satamayız abi şu an. Takıma bir gelelim. Takımı hatırlayalım arkadaşlar. Axel Perot vardı burada biliyorsunuz ve Lewandowski var. Lewandowski'yi transfer etmiştik en son. yetmiş sekiz geldi şu an ve Paul Pogba var arkadaşlar. Miha Zajc, e, Vargas, ondan sonra Garafola. Bu adam yirmi iki yaşında ve seksen bir geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çok iyi paraya transfer etmemiştik ama e, <coughs> şu an satsak çok iyi paraya satarız. Ologo var altmış dokuz gen, yirmi dört yaşında. Machado var seksen, yetmiş beş gende e, yirmi bir yaşında arkadaşlar, görüyorsunuz. Hincapié seksen gen yirmi beş yaşında ve Mehmet Yeşil yirmi dokuz yaşında arkadaşlar. Kalecimiz e, kimdi? Kaleci Inaki, Inaki Pena vardı arkadaşlar ama sakat şu an, en son sakatlanmıştı. Bakalım Tottenham karşısında neler yapacağız arkadaşlar. Takıma hiçbir şey basmadım, takviye falan. Oyna diyorum direkt. Büyük ihtimalle iki karşılaşma olacak. Deplasmandayız. Umarım takım yorgun. Farkındayım ama takviye basmadık. Umarım kazanırız. İlk tehlikeli atak Tottenham'dan. Hay abi şuradan. Ve gol yedik Harry Kane. Gol atan Harry Kane arkadaşlar. bir sıfır. Şöyle bir durduralım. Lan tam durduruyordum ya. Evet. Buradan kaydık, olmadı. Boşa kaydı. Kapatalım orayı. Kapatalım orayı. Ulan be. Richarlison iki sıfır. Tottenham bizi basınç yüksekmiş abi. Niye öyle oldu? Dakika on beş, iki sıfır gerideyiz. Bayağıdır World Soccer Champs'ta oynamıyoruz arkadaşlar. Oyunu da unutmuş olabiliriz. Dakika on beşte yapıştırdı. Aha üç sıfır için geliyor adamlar. Vallahi kapatamadık. Aha Harry Kane üç sıfır. Vallahi dağıttılar ha. Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar Tottenham Mottenham vız gelir tırıs gider bize biliyorsunuz. Yani biz kimleri yendik? Hatırlayanlar vardır. İşte bu tarz pozisyonları kesinlikle kaçırmamamız gerekiyor abi işte. Bunu alsak üç bir, ikinci yarı belki bir şansımız olabilirdi ama adam dört sıfır için geliyor. Umarım dördüncü golü yemeyiz. Derken kaydık. Of of. dört sıfır. Richarlison. Adamlar var ya bizi parçaladı ha. Bu kanaldan arkadaşlar farklı oyunlar da gelecek. Bilginiz olsun, FIFA olur, e-futbol olur yani P E S. Onları da şimdiden sizlere söyleyeyim. World Soccer Champs'a takılı kalmayacağız. Arada World Soccer Champs da gelir. D L S de gelir. FIFA da gelir. Ee, P E S de gelir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuradan vurayım. Axel Perot en azından bir namus golümüzü, şeref golümüzü atalım arkadaşlar.
Dakika altmışlar oldu. altmış bir altmış iki. Ee, ne yapalım abi? Basınç yüksek. Ofansif yapıyorum hadi. Abi Lewandowski'ye baksana, bitmiş adam ya. Topalli'yi şuraya koyalım. Niye Zayt'ın yerine buraya bunu koy. Pogba'ya bak işte. Yani bu adamları oynatacağız diye e, ezik büzük şeylerle bunu şuraya koyalım orta saha. Buna baksana abi, şu adam bitmiş yani. Devam. Ofansif yaptık mı? Yaptık. Tamam. Evet, ikinci gol için geldik. Böyle vursak. Oha, onu da mı tuttun lan? Tekrarla tabi oğlum. Böyle gel bakayım. Onu nasıl tutuyorsun sen birader? Şuradan yuvarla. Topalli. dört iki oldu arkadaşlar. Bir beraberlik gelir mi lan? Derken adam beşinci gol için geldi. Direkten döndü. Uzaklaştırın. Direkten döndü. Evet, dört iki Tottenham önde arkadaşlar. En azından dört üç yaparsak diğer karşılaşmada kendi evimizde oynayacağız. Eskitiriz yani, ben size söyleyeyim. Tottenham'ı kendi evimizde eskitiriz. Şöyle dört üç baba. Topalli. Hadi bir dört dört. Hadi bir dört dört. Daha vakit var. Hadi bir dört dört. Haydi oğlum. Yaparız oğlum. Haydi oğlum. Yaparız oğlum. Tamam. dört üç. dört üç güzel bir skor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Deplasmanda dört üç yenilmemiz güzel bir skor. Aa, bu şeymiş ya lan. Güzel bir skor diyoruz da. Ben gruplardaymışım abi. Bayağıdır oynamıyoruz ya arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gruplardaymışız. Ben eleme karşılaşması sanıyorum. Ulan bilseydim ona göre oynardım ya. Gruptan çıkmamız lazım. Gruptan çıkmamız lazım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O ligde de birinciymişiz ha. Bir de maç eksiğiyle birinciyiz arkadaşlar. Bakın on üç maç. Diğerleri e, Süper Lig'de Giresun'da oynayacağız. Buradan bir takviye basalım abi takıma. Şöyle bir kendine bir gelsin. Inaki Pena da var ya. Ne zaman gelecek bilmiyorum. elli beşlik kaleciyle çıktık Tottenham'ın karşısında bu arada. Onu da söyleyeyim. Giresun karşılaşmasını atlayacaktım da hadi oynayayım bakayım ya. Ee, en azından Süper Lig'de bir şampiyonluğumuz yoktu herhalde daha İstanbulspor'la bildiğim kadarıyla. En azından bir şampiyonluk bu sene bir kovalayabiliriz arkadaşlar. Her sene şampiyonluğu kovalayıp kovalayıp e, olamıyorduk. Lewandowski'yi Robert Lewandowski saplıyor. En çok hangi oyun gelsin bu kanaldan? Arada D L S atarım ama D L S demeyin arkadaşlar. D L S kanalımız var zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler için Oyuncu P K e, D L S kanalımız. Şimdi e, neydi lan bu oyunun adı? World Soccer Champs videoları kesinlikle gelecek. Onun haricinde FIFA mı e-futbol mu, yani P E S mi arkadaşlar? Onu da bir söyleyin. Kaptırdık be. Giresun ya şimdi karşımızdaki. Böyle e, şey oynuyoruz. Sallapati oynuyoruz arkadaşlar. Pek önemsemiyoruz. Bak şimdi buradan böyle saplarım ben. Hadi be kaleci be. Korner. Korner yok arkadaşlar bu oyunda. Kaç korner onlar yok. İstediği kadar adam korner atabiliyor. Böyle buraya sarı kelleye pas. Lewandowski şuradan yapıştır. Direkten döndü gelişine. Tamamlayamadık be.
Birazdan var ya, bunları kaçırdığımızda çok pişman olabiliriz. Fenerbahçe üç sıfır yaptı Alanya karşısında. Galatasaray bir sıfır yaptı Hatay karşısında. Bizim arkamızdan gelen kimdi? Trabzon değil mi ligde? Aha Giresun geliyor vallahi. Ayvayı yedik. Adam onları kaçırdığıma pişman edecek beni. Ortayı da yaptı. Bayağı bir kapat orayı. Çok güzel be. Machado. Çok iyi kapattık orayı. Deplasmandayız arkadaşlar. iki sıfır yapıp rahatlamak istiyorum. İndir abi şuraya Lewandowski'ye. Lewandowski vur baba. İşte bu ya. Bir saattir yapacağımız bu abi ya. Giresun Giresun. Zaten uyuzum Giresun'a. Ligden düştüğü de iyi oldu arkadaşlar. Oha, Trabzon attı. Trabzon'un atmaması lazımdı arkadaşlar. üç sıfır için geliyoruz. üç sıfırı da atalım. Çok uzun bastım, kaptırabilirim. Pasımızı verdik. Lewandowski'yi çıkaralım. Şuradan hat-trick yaptı. Lewandowski yorulmuş ama Lewandowski'nin yerine Zerato'yu koyalım arkadaşlar. Adam oynasın. Bunları şöyle rastgele oynamayan adamları falan bir değiştirelim. Şuraya şunu koyalım. Başka hakkımız kaldı mı? Kalmamış. Tamam, devam et abi. Kızma. Devam et. Bir tane Zerato'yla atasım var. Zerato'yla. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Evet. Trabzon ne oldu? bir sıfır yendi ya. Trabzon e, hala maç eksiğiyle lideriz arkadaşlar. Maç eksiğiyle. Trabzon yenilseydi e, hem maç eksiği hem de üç puan fark atacaktık. Şimdi Rize ile yapacağız. E, Rize ile yapacağız. Maçı atlayacağım. Bakalım yenecek miyiz kendi evimizde? bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır. Tamam, güzel. Hayret, yemin ediyorum. İlk defa tertemiz maçı atladığım halde arkadaşlar karşılaşmayı kazandık. Maç eksiği falan kalmadı. Eşitiz şu an ve üç puan farkla liderlik koltuğundayız arkadaşlar. Abi bu takım çabuk yoruluyor. Çok yoruluyor ya. Yani şu o şey Lewandowski ile Pogba kaç yaşında lan bunlar? otuz dört yaşında abi, ondan işte. Ondan yoruluyorlar yani. Şuraya bunu koyalım. Ee, şuraya bunu koy. Yok bir dakika, onu değil. Veysel Ocağı koyalım arkadaşlar. Ee, Zerato'yu koyalım. Bakın bunlar var ya. Çatır çutur oynayacaklar şimdi birazdan. Maçı atladığım halde e, çok rahat yeneceğiz arkadaşlar. Ologo Mologo. Roka'yı koyalım. Roka'yı mu koyalım? Ee, aynen. Hadi sen gir lan Roka. Sen de buraya gir. Miyazaki yorgun. Tamam, şöyle bir maçı atla yapacağım buna da. Kendi evimizdeyiz yine. Gaziantep'e yenilmeyiz herhalde. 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 Zar zor bir sıfır aldık. Ucu ucuna. Evet. otuz sekiz. Berabere mi kalmış bunlar? Aynen, berabere kalmışlar ve beş puan fark açtık arkadaşlar. on altı maç oynamışız hepimiz. beş puan farkla şu an lideriz. Hele şükür Inaki Pena sakatlıktan dönmeye başardı arkadaşlar. Oo, Sporting'le oynayacağız.
Sporting'le oynayacağız. Ee, Sporting karşısına hangi kadroyla çıksak? Sporting Lisbon'un karşısına bu Pogba, Lewandowski gibi kadroyla falan çıkmayı planlıyorum normalde ama arkadaşlar onlar da yorgun ya. Ee, bunlarla çıkacağım hadi. Devam. Bunlarla çıkacağım abi. Maçı atlamayacağım, oynayacağım ve deplasmandayız. Muhakkak kazanmamız gerekiyor. Ben şu basıncı yüksek değil de normal başlayıp daha sonradan e, yüksek olarak ayarlasam daha iyi olur. Çünkü maçın başında yüksek tempo ile başlamak her zaman iyi olmuyor arkadaşlar. Mükemmel müdahale. Savurduk. Atağı savurduk. Haydi bakalım yine Sporting geliyor. Atamayan atarlar mı? Çok iyi kaydın kardeşim. Uzaklaştırın. Hayır. Sakın kapat orayı. Kapat orayı. Kapat orayı. Direkten döndü vur. Allah yiyorduk ha. Sporting Lisbon mu? İstanbulspor mu? UEFA Kupası'nı söke söke almış bir takımız arkadaşlar bu arada. Bilmeyenler için söylüyorum. Geçen sene UEFA Kupası'nı biz aldık. Melih Kabasakal. bir sıfır deplasmanda Sporting Lisbon karşısında öndeyiz. Ama gözümüzü bu sene Şampiyonlar Ligi'ne diktik arkadaşlar. iki sıfır için geliyoruz tam dakika kırk beşte. Attık attık abi. Atamadık. İlk yarı bitecek. Atarsak güzel olur. Ver abi pasını. Şöyle gel, kaptıracağız. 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 Boşluk arıyoruz. Buradan vursam. Oo, Zerato. Vallahi attık golü ha. Ben hiç beklemiyordum. Kaleci çıkarır diye düşünüyordum. Zerato kırk beşte koyuyor abi. iki sıfır oldu. Sporting Lisbon karşısında pek de güvenmediğimiz kadroyla iki sıfır önde kapatıyoruz arkadaşlar. Hay abi mükemmelsin be. Luka Machado çok güzel kaydı tam zamanında, tam yerinde. Tottenham hala yeniyor abi bu arada. üçte üç yaptı adamlar. Büyük ihtimalle gruptan lider çıkacaklar diye düşünüyorum ama e, kendi evimizde onları tokatlarız. Bir de bizim kalecimiz abi elli beşlik kaleciyle oynuyoruz yani Şampiyonlar Ligi'nde yedeğin yedeği yani bu adam. Dakika seksen arkadaşlar. Bir sürpriz olmazsa kazanan biziz. Şimdiden söyleyeyim. Adam gol attı. Ayva yedik. iki bir oldu. Abi şuna baksana ya. Defans bitik abi, bitik bak. Adam tabii ki, tabii ki de atarlar yani. Şuna bak. Oha, Roka sakatmış bile adam. Kimi sokacağız onun yerine? Onun yerine koyacak adam yok ki. Ne yapacağız abi şimdi? Ee, yani bunu koyayım bari ya. Machado. Yani bunu koyayım bari ha. Başka kim koyacak? Etemi'ye bak. Başka bir yerinden soluyor. Oyna bakalım hadi. Defansa birazcık güç getirdik arkadaşlar. Basıncı e, normale çekelim ya da düşürelim. Uzasın maç. Tamam. Çok temiz iki bir deplasmanda Sporting'i yendik. altı puanımızı aldık arkadaşlar. Birazcık rahatladık. Tottenham üçte üç yapmış olabilir. Kendi evimizde bunları tokatlayıp e, avarajla lider olarak çıkabiliriz arkadaşlar. Süper Lig'de şimdi Kayseri ile oynayacağız ama bunu sonraki bölümlerde arkadaşlar artık oynarız. Bu arada World Soccer Champs kesinlikle gelecek bu kanalda. Bilginiz olsun.
Ayrıca FIFA ve P E S videosu çekmeyi düşünüyorum bu kanaldan. Hangisi gelsin arkadaşlar en çok? İkinci bir oyun muhakkak olmak zorunda bu oyunda çünkü dönmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.